Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, on bir Eylül Çarşamba. Marmara ve Ege bölgelerindeki şehirler dışında, Karadeniz'in batısında da yağış görülebilir. Yurdun diğer bölgelerinde hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerinde. Şimdi haberler. Diyarbakır'da, Kur'an kursundan çıktıktan sonra haber alınamayan ve yaklaşık yirmi günlük aramanın ardından cesedi bulunan sekiz yaşındaki Narin Güran'ın ölümüyle ilgili soruşturma devam ediyor. Tavşantepe köyünde olan gazeteci Emrullah Erdinç, zaman zaman gazetecilere yönelik tepki olduğunu, ancak genel olarak sessizliğin sürdüğünü şu sözlerle aktardı. yirmi hanelik köyün sahibi tamamen Güran ailesi. Bütün gelirlerini bu aile sağlıyor. Otopsi sonucunda, Narin'in bedeninde herhangi bir kesici, delici alet veya ateşli silah yaralanması ile iç kanama bulgusu tespit edilemedi. İlk belirlemelere göre, boğularak öldürüldüğü ihtimali üzerinde duruluyor. Savcılık, Güran'ın, tutuklu amcasının bir ilişkisine tanık olmuş olabileceği tezi üzerinde de duruyor. Ancak bu konuda henüz somut bir delil yok. D W Türkçe'ye bilgi veren soruşturma kaynakları, dosyada gizli tanık olmadığını söyledi. Cesedi dere yatağına bırakan Nevzat Bahtiyar, ifadesinde, Salim Güran kendi öldürmemiş olsa, böyle bir cesedi ortadan kaldır demezdi. Neden öldürmüş olabileceğini bilmiyorum dedi. Ancak anlatımında çelişkiler mevcut. Amca Güran, cinayeti kendisinin işlediği suçlamasını reddediyor. Güran'dan, son olarak kameraya takıldığı yirmi bir Ağustos saat on beş on beşten sonra haber alınamadı. Köyün yakınlarındaki bir askeri üssün kamerasından alınan görüntüye göre, yirmi bir Ağustos günü saat on beş kırk ile on altı otuz arasında bir aracın dere yatağında park halinde durduğu görüldü. Aracın Bahtiyar'a ait olduğu belirlendi. İfadeleri devam eden yirmi dört kişinin gözaltı süresi uzatıldı. Kolundaki iki ısırık izinden birinin kendisine ait olduğu ortaya çıkan, ancak diğeri belirlenemeyen A B Enes Güran da gözaltındaki isimlerden biri. Gözaltındakiler, öldüren, yardım eden ve delilleri saklayan olarak üç ayrı kategoriye ayrılmış durumda. Savcılık, bazı aile üyelerinin en baştan beri yanlış yönlendirme ile arama faaliyetlerini akamete uğrattığını değerlendiriyor. D N A testi sonucunda Narin'in biyolojik ailesi de bilinen ailesi çıktı. Tutuklu amca ve muhtar Salim Güran'ın, Narin'in biyolojik babası olduğu iddia ediliyordu. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı, Narin Güran'ın, iki bin on dokuz yılında beş yaşında hayatını kaybeden engelli ablası Tülin Güran'la ilgili soruşturma başlattı. Güran ailesi, kızlarının yatalak olduğunu ve eceliyle öldüğünü söylemişti. Güran hakkında düştü denildiği ve otopsi yapılmadığı öne sürülmüştü. Adalet Bakanlığı verilerine göre, çocuklara yönelik cinsel istismar suçları sekiz yılda iki kat arttı. Sadece geçen yıl, bu suçla ilgili dosya sayısı altmış altı bin oldu. iki bin yirmi iki yılından bu yana en az yüz otuz üç çocuk, ev içi şiddet, cinayet veya şüpheli ölümler nedeniyle hayatını kaybetti.
TÜİK verilerine göre, Türkiye'de iki bin sekiz ile iki bin on altı yılları arasında yüz dört bin beş yüz otuz bir çocuk kayboldu. Son sekiz yıldır ise bu veriler açıklanmıyor. İçişleri Bakanı Yerlikaya, son iki günde konuyla ilgili dört yüz doksan sekiz bin yedi yüz on üç bot hesaptan paylaşım yapıldığını ve tüm paylaşımların yüzde yetmiş altısının provokatif amaçlı ve olumsuz olduğunu söyledi. Y S K üyelerine hakaret ettiği gerekçesiyle hakkında hapis cezası verilen İ B B Başkanı İmamoğlu'nun avukatları, istinaf aşamasındaki dosyaya bilimsel mütalaa sundu. Söz konusu mütalada, dosyanın Anayasa Mahkemesi'ne götürülmesi istendi. İzmir Körfezi'ndeki kirlilik ve balık ölümleriyle ilgili İzmir B B'ye bir nokta sekiz milyon lira ceza kesildi. Körfez'deki oksijen seviyesi litre başına altı miligram olması gerekirken bu seviye bir nokta sekize, yer yer sıfıra kadar düşmüş durumda. Bakanlık, İZSU'ya bağlı Çiğli ve Güneybatı arıtma tesislerinin mevzuattaki standartların üzerinde kirli suyu Körfez'e boşalttığını söyledi. İzmir B B, sanayi atıkları konusunda yaşanan sorunun çözümü için yetkinin bakanlıkta olduğunu savunuyor. TÜİK verilerine göre, Temmuz ayında işsizlik oranı yüzde sekiz nokta sekize, işsiz sayısı da üç milyon yüz altmış yedi bin kişiye geriledi. Zamana bağlı eksik istihdam, potansiyel işgücü ve işsizlerden oluşan atıl işgücü oranı ise yüzde yirmi altı nokta beş. Bu, on milyon yedi yüz bin kişinin işsiz olduğu anlamına geliyor. Son bir yılda, geniş tanımlı işsiz sayısı yaklaşık iki milyon artmış durumda. Türkiye'de geniş tanımlı işsizlik oranı A B ortalamasının iki, A B D ortalamasının ise üç nokta dört katı düzeyinde. Ayrıca Türkiye, O E C D ülkeleri içinde en yüksek işsizliğe sahip dördüncü ülke. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.